yedi Mayıs'tan itibaren geçerli A yüz bir internet sitesi ve A yüz bir kapıda uygulaması üzerinden alabileceğiniz aktüel ürünlere bakacağız. İnternet alışverişi arkadaşlar, bunlar Flavel bin sekiz yüz watt gücünde tost makinesi iki yüz otuz dokuz lira. Arzum Çaycı Eko çay makinesi de bin altı yüz elli watt gücünde iki yüz elli dokuz T L, altını su ısıtıcı gibi de kullanabilirsiniz. Cam demliği var. Metal kulplu tencere seti tam bir çeyizlik. Ürün on dört, on altı ve on sekiz santim çaplarında cam kapaklarıyla beraber yüz elli lira. Çok amaçlı raf ünitesi, bu demonte üründür. yüze otuz altı santim ebatlarında siz kendiniz basit bir şekilde kurabilirsiniz. elli T L. Arzum Peta seramik tabanlı ütü iki bin dört yüz watt gücünde ve yüz elli dokuz lira. Arzum el mikseri üç yüz watt gücünde yüz yirmi dokuz T L. Videonun başında hatırlatayım arkadaşlar, biliyorsunuz marketlere İçişleri Bakanlığı genelgesi uyarınca gıda, temizlik ürünleri haricinde satış yapılmayacak dendi ve o yüzden A yüz bir aktüel ürünler devam ediyor ama sadece marketten değil de internet üzerinden, sitesinden ve A yüz bir kapıda uygulamasından alabilirsiniz. Cem Nero Marble mini ürünler, mermer görünümlü. Bu gördüğünüz ürünlerin sahası, böyle tavası, sütlü her biri yirmi üç lira. Ben küsuratları yuvarlıyorum vaktinizi almamak adına. Oval kaydırmaz tepsi on T L. Bunlar zaten mesela bu yedi sekiz sayfalık bir katalog. Ee, önceki gelen haftalardaki ürünler de var. Biliyorsunuz sadece dediğim gibi internet üzerinden alıyorsunuz. Rock renkli bıçak üçlü dokuz T L. Trend saklama kabı da yine üçlü, her biri sıfır nokta dokuz litre dokuz lira. Patates soğan sepeti ikili, büyük olan on iki, küçük olan altı litre elli beş lira. Arzum Practical dik süpürge bir buçuk litrelik toz haznesi var, sekiz yüz watt gücünde ve iki yüz on dokuz lira. Erzak kabı dört virgül yirmi beş litre hacminde on beş T L. Kilitli vantuzlu banyo ürünleri var. Bunlar böyle vidasız, dübelsiz direkt yapıştırıyorsunuz. Havluluk, tuvalet kağıtlığı on altı T L. Desenli cips ve mısır kutusu farklı desen ve renk seçenekleriyle beş lira. Metaltex düzenleyici raf çeşitleri, tezgah altı var, bardaklık filan var on dört lira. Borosilikat damlatmaz yağlık beş yüz mililitre otuz T L. Oval ve dikdörtgen fırın kabı çeşitleri, ist-, hangisini arzu ederseniz beyaz renkli beş lira. Renkli porsiyonluk güveç seti iki yüz elli mililitre her biri ve içi böyle farklı renklerde yedi lira. Bunların altılısı vardı, on bir on iki liraya satılıyordu onlar da. Ayaklı kapaklı cam servis tabağı otuz T L.
Dertsiz masa örtüsü yüz elli iki yüz yirmi santim ebatlarında yirmi lira. Farklı desen seçeneklerini internet sitesinde ve A yüz bir kapıda uygulamasında bulabilirsiniz. Denli iki kapaklı çekmeceli dolap demonte üründür arkadaşlar bunlar. Kendiniz kuruyorsunuz evde, yüz doksan lira. Denli dört raflı çok amaçlı dolapta yine iki yüz yirmi T L. Lisanslı matara altı yüz seksen C C sekiz lira. Metaltex'ten buzdolabı sebzelik matı beş lira. Daha böyle taze güzel tutuyormuş. Seramik sunum tabağı beş T L. Cam tabak yirmi bir santim çapında üç lira. Ayaklı cam kase on santimlik böyle sunumlar için kullanılır üç lira. Ayran sürahisi bin sekiz yüz C C hacminde farklı renk seçenekleriyle on dört T L. Seg'den turbo fırın altmış sekiz litre iç gövde hacmi var bin iki yüz doksan dokuz lira. Bir diğer Seg beyaz eşyası ise dört yüz elli litre brüt hacmi olan buzdolabı iki bin yedi yüz doksan dokuz T L A plus enerji sınıfıyla. Seg'in dört programlı bulaşık makinesi ise bin altı yüz doksan dokuz lira A plus plus enerji sınıfında. Seg çamaşır makinesinin, bu da yorumlarda istenen bir üründü. Büyük hacimli, e, çamaşır makinesi istiyor genelde hanımefendiler. E, bin sekiz yüz doksan dokuz lira dokuz kilo kapasitesi var. Herhalde böyle battaniye, pikeler falan da daha rahat yıkanıyor. Toshiba elli inçlik dört K çözünürlüğü destekleyen L E D T V yaklaşık dört bin T L ücretsiz montaj imkanıyla. Bir diğer televizyon High Level kırk dokuz inçlik Full H D L E D T V iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira. High Level'ın otuz iki inçlik uydu alıcılı televizyonu bin üç yüz doksan dokuz. Piranha Gaming klavye elli beş lira. Bu aktüel ürünlerde oyuncu arkadaşlara da gözü aydın diyelim. Piranha Gaming kulaklıkta yetmiş lira, mikrofonlu ve ışıklı. Piranha'nın gaming mouse'u yine farklı, e, tuş seçenekleriyle kırk T L, yedi tane farklı özelliği var. Piranha Stereo bir artı bir hoparlör elli beş lira. Juno kadın terliği otuz altı otuz dokuz numara aralığında on dört lira, iki farklı renk seçeneği olacak. Juno'nun erkek terliği de on dört lira, siyah renkli. Silk Blue'dan hanımefendiler için dikişsiz silip ikili on bir lira, siyah ve beyaz renk seçenekleriyle. yirmi altı jant bisiklet beş yüz doksan lira, artık yaz geldi. Böyle özellikle çocuklar da bisiklet sürmeyi çok istiyorlar. Duvar ve masa saati çeşitleri yirmi T L, birbirinden farklı desenleri, renkleri var. Winley Dumbbell seti iki artı iki, iki kilogramlık iki farklı renkte doksan beş lira. Çok yönlü karın ve bel egzersiz seti yetmiş T L.
Kürek çekme aleti var. Bu da yine farklı bir ürün. kırk lira, özellikle karın kasları için herhalde ve kol kasları için kullanılıyor. Top şişirme pompası yirmi lira. Triatlon egzersiz tekerleği, yani yedi Mayıs'tan itibaren geçerli A yüz bir aktüel ürünlerinde internet alışverişinde kataloğun, e, neredeyse böyle yüzde yirmisi spor ve egzersiz aletlerine ayrılmıştı. otuz üç lira egzersiz tekerleği. Yoga Roller üç farklı renk seçeneğiyle elli T L. Triatlon metal şınav barı yirmi sekiz lira. Triatlon dart seti de yine otuz sekiz T L A yüz bir nokta com nokta t r resmi internet sitesinde. Spor eldiveni yirmi beş lira, ağırlık kaldırırken veya böyle halter filan çalışırken kullanılabilir. Badminton seti iki tane, e, böyle raketi, topu yirmi beş lira. Futbol tekmeliği on sekiz T L. Futbol, voleybol ya da basketbol topu Triatlon markasından farklı renkleri de var. otuz lira arkadaşlar her bir seçeceğiniz top. Triatlon el yayında da üç farklı renk görüyoruz. yirmi sekiz T L el ve kol kasları için. Triatlon sayaçlı atlama ipi, atladıkça böyle bir sayaç var. Kaç tane atladığınızı oradan gösteriyor. on beş T L. Kappa markasından halı saha ayakkabısı yetmiş lira. Kiwi'den U S B şarjlı blender iki yüz elli mililitre kapasitesi var ve şey bir ürün, böyle orijinal bir ürün. Çok fazla kataloglarda gelmeyen bir ürün, internetten gelebiliyor. doksan lira. Piranha P U B G oyun kolu, P U B G oynayanlar bilirler, hastaları var bunun da. yirmi T L. Piranha U S B oyun kolu titreşimli kırk lira kablolu şekilde. Bu da kablosuz oyun kolu. E, PlayStation'a ve bilgisayar uyumlu yüz T L. Kral Şakir lisanslı çocuk soket çorabı yedi T L, farklı modelleri var. Koroplast'tan kesme bıçaklı streç film yüz metre on sekiz lira. Bisiklet aksesuarları altı lira. Böyle çocukların sevdiği süsler, kornası, lastiği, zili. M G S oyuncaktan araba lazımlık otuz yedi lira. Bunun sarı turuncu renkli olanı da var. Mini oyuncak langırt on sekiz T L. Yine oyuncak piknik ve güzellik çantası on bir parça. Her bir set on sekiz lira. üç tekerlekli bisiklet var. altmış T L. Artık böyle hani yeni yeni yürümeye başlayan çocukları gezdirebilirsiniz. Kokulu püsküllü masal kitapları on T L tanesi fiyatı. Ve son ürün T R T Çocuğun sevele-, sevilen karakteri Rafadan Tayfa etkinlik kitapları var beş T L.